Merhaba. Nasılsınız? Herkes iyidir umarım. Ben bugün bu sıcaklarda böyle çok canlı kalan menekşelerimi göstermek istiyorum size. Buradan başlayalım. Bunlar benim cins menekşelerim. Çok güzel açtı. Rengi çok güzel. Çilli daha doğrusu. Üzerinde çiller var. Çok hoşuma gidiyor bu menekşem benim. Şöyle göstereyim size. Çok iyi. Gelişmeleri çok harika. Gayet güzel. Ölecekler diye aklım çıktı. Artık inşallah bugünden sonra biraz daha soğur havalar. Öyle umuyorum. Bu da açmak üzere. Fena değiller. Diğer menekşelerim burada. Burada kök çürümesi yaşadığım bir menekşem var. Suya koydum onu da. Burada gene benim güzel menekşelerimden birkaç tanesini göstereyim size. Harika köklendiler. Bunlar kökleri çok iyi, çok sağlıklı. Belli oluyor zaten her halinden. Bu da çiçek açmak üzere. Şöyle göstereyim size. Harika bir çiçek açacak inşallah buradan. Bu da güzel bir menekşem. Bunu daha önce göstermiştim. Bu harika. Trail bir menekşem. Gelişmeleri şimdilik çok iyi. Umarım daha iyi olacak inşallah. Arkadaşlar aslına bakarsanız morallerimiz bozuk. Bu yangınlarımız inşallah bir bitsin. Biraz daha rahatlayacağız inşallah. Bu benim minyatür bir menekşem. Açmak üzere.
Bu da minyatürlerden. Ama bu o kadar çok verdi ki etrafından. Belki ondan fazla menekşe var tabanında. Şöyle göstermeye çalışayım. Burada kil bilyesinde olan menekşelerim var. Gayet sağlıklılar. Şimdi taşa diktiğim yapraklarım var, menekşelerim var. Onu göstereceğim size. Sadece taşa diktim arkadaşlar bunu. Gayet güzel tuttu. Güzel gelişim gösterdiler. Daha önce söylediğim gibi ben bunları dere çakılı, bunlar tatlı su dere çakılı. Yani denizden getirdiğimiz taşlar olmuyorlar arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sormuşlar denizden getirdiğimiz taşlar olur mu diye. Maalesef olmuyor. Tuzlu oldukları için menekşeleri öldürebiliyorlar. Çok güzel geliştiler. Sanki ben bundan sonra taşta yetiştirmeyi düşünüyorum. İnşallah çok güzel gelişirlerse hiç de fena olmaz taşta yetiştirdiğim kil bilyesinde. Bunlar da fena değiller. Şurada var yine taşta yetiştirdiğim yapraklarım. Yeni diktim arkadaşlar. Tarihini atmışım 22.7.21. Bugün ayın 6'sı. Ağustos'un 6'sı. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama burada yine taşın içerisine diktiğim menekşe seraya koydum. Dediğim gibi bu odayı ben vantilatör bırakıyorum. Birazcık serin, o yüzden.
Bu Spagnum'da olan cins menekşelerim. Yaprak dikmiştim onları. Bu menekşemin çiçekleri hiç bitmedi arkadaşlar. Sürekli açıyor, sürekli açıyor. Ben de çok mutlu oluyorum tabii ki. Bu daha önce de söylediğim gibi bir sürü tüp vermişti. Onları bir bekletiyorum şimdi kurusunlar. Eylül'ün 15'i gibi onları da dikmeye çalışacağım. Size de göstereceğim inşallah. Bunlar sağlıkları yerinde. Burada seraya koyduğum bir menekşem var. Ölmek üzereydi. Ne olursa olsun dedim. Seraya koyayım. İster ölsün ister. Çünkü yapraklarını çok salmıştı. Bu menekşem de gayet sağlıklı. Şöyle göstereceğim. Şu burada da var birkaç tane menekşem. Onları da göstereceğim size. Arkadaşlar bayağı bir zorlandılar bu sıcaklarda menekşeler. Su veriyorum, çürüyorlar. Vermiyorsun, yapraklarını salıyorlar. Üzerlerine su püskürttüm. Sürekli fıs fıstan su püskürttüm. Biraz serinlesinler diye. Aslında klima şart bir eve ama bundan sonra ne olur bilmiyorum ama yani bütün evlere klima şart. Biz aslında doğal klimamız var diye düşünüyoruz. Evimiz biraz tepede, Uludağ'a yakın. Ama o bile yeterli gelmiyor. Tepede olduğumuz halde. Bu kil bilyesine yetiştirdiğim menekşeler. Şurada bir menekşem daha var. Onu da göstereceğim size. Güzel kök vermiş oradan. Bu spagnum. Şuradaki menekşelerimi göstermek isterim size. Seradaki.
Aslında şimdi kapağında şöyle bırakıyorum ben aslında arkadaşlar. Çürümemesi için böyle bırakıyorum. Size göstermek için böyle dolabın altına koymak için şimdilik böyle koydum. Aslında şöyle bırakıyorum ki ölmesinler diye. Gayet sağlıklılar. Torbanın dışındaki bunlar da suya bıraktığım menekşeler. Bunları yeni bırakmışımdır zannediyorum. Bir köklerine bakalım isterseniz. Daha henüz kök yapmamışlar. Sağlıkları yerinde. Şöyle tekrar gene koyayım. Böyle bırakıyorum bu dolabın altına. Dolabın altından ışık alıyor. Şöyle göstereyim. Burada lambayı, floresan lamba yandığı için o yandan ışık alıyor. Bu rafımdakiler de fena değil. Biraz sararmaları oldu ama fena değiller. Burada çoklu bir menekşe, taşın içine diktiğim, daha doğrusu pomza taşı ile perlite diktiğim menekşeler bunlar benim. Normal dere taşına dikmediğim, yani öyle söyleyeyim. Burada kadehlerde olan menekşelerim. Kil bilyesinde. Şimdilik fena değiller. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler, hayırlı günler olsun. İnşallah bu sıkıntıları da atlatacağız. Hem pandemi hem orman yangınları perişan etti ülkemi. Herkese iyi günler olsun inşallah. Görüşmek dileğiyle.